Herkese merhabalar sevgili dostlar. 24 Mayıs Cumartesi günü Diyarbakır Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Ankara ve İzmir tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onları da seyredebilirsiniz. Ankara'da 9, İzmir'de de 10 koşulu programlar söz konusu. Diğer iki ilimizde ikişer altılı var. Diyarbakır'da bir altılı var. Toplamda 5 altılı bir gün bizleri bekliyor Cumartesi günü. Evet, Diyarbakır tahminlerine geçmeden önce kanala henüz abone değilsek bir abone olalım arkadaşlar. Onu hatırlatmam gerekiyor. Yine videoyu beğenebilirsiniz. Beğeninin sağ tarafında bulunan teşekkür üzerinden bize destek verebilirsiniz. Veya katıl üyesi olabilirsiniz. Videonun alt kısmında çıkmasa da kanalımızın ismine tıkladığınızda ana sayfa bölümünde katıl üyeliği mevcut. Oradan da bize katıl üyesi olarak destek verebilirsiniz. Veya dediğim gibi beğeni işaretinin sağ tarafındaki teşekkür desteğini gösterebilirsiniz. Seviniriz bunları yaparsanız. Çünkü hem size Ankara hem İzmir hem Diyarbakır hepsinin videolarını yapıyoruz. Her gün tüm tahminleri sizlerle paylaşıyoruz. Yorumlarımızı, görüşlerimizi bildiriyoruz. Evet, saat 9'da ilk yarış şart 3, 4 yukarı Araplar bir gece programında 1200 metre kum pistte izleyeceğiz ilk yarışı. 10 adet safkan var. Sehar ve Yol Kıran Ekür olarak koşmaktalar burada. Açıkçası ben yani Ekürü'yü favori görüyorum. Sehar bilhassa İsa Akyavuz'da 37 günü arayla gelen bir at. Bu mesafeyi seviyor. 37 gün evvel de bir yarış galibiyeti elde etmiş ve buraya özel bir hazırlık var belli ki. Yusuf Cengiz'in bineceği Yol Kıran'la da Ekürü start alıyor. Yol Kıran tabii son yarışı belki etkisiz ama şimdi iyi bir mesafede koşuyor bir Kaysberg temsilcisi için. Belli olmaz. Yani Yol Kıran da gelebilir. O yüzden Ekürler burada net favori. Ekürü'yü tek bıraksak mı bırakmasak mı, bence bunu düşünmek lazım. Yani şahsen şöyle söyleyeyim. Rakip olarak gördüğüm bu yarışta olabilecek böyle bir Payidar Kaya var. Diyarbakır var. Bir de biraz da zorlarsa Akdağ Fırtınası olabilir 130 gün araya rağmen. Ama bence tek geçilebilecek bir koşu burası. O yüzden bu risk makul bir risktir. 2 numara Sehar Bankotek olarak bırakılabilir arkadaşlar. Gelelim ikinci koşuya. Saat 9.30'da 7 at start alacak. Şart 3, 3 yaşlı Araplar 1100 metre kum pist yarışı olacak. 7 at içerisinde favori gördüğümüz. Zaten burada 4 tane atın galibiyeti var arkadaşlar. Bu 4 attan favorimiz bu mesafede yarışta koştuğu için 1 numara Fırtına Salih Ferit Yardımcı'yla. Zaten kendi safkanlarına biniyor. Rakip olarak tabii ki Hızlı İbrahim, Albenze ve Berhan Beyli'yi söyleyebiliriz çok net bir şekilde. Berhan Beyli 35 gün arasıyla bence daha avantajlı olacaktır. Ama yani Albenze ve Hızlı İbrahim'i de ayıramayız burada. O yüzden Hızlı İbrahim'de İsa Akyavuz, Albenze'de de Yusuf Cengiz var. Bu 4 atı birden yazıp 1-2-3-4 yapıp direkt garanti bir oyuna gidebiliriz diye düşünüyorum. Diğer isimlerden bir safkanı tercihe almadım arkadaşlar. Yani takdir edersiniz ki 4 tane yarış kazanmış at varken bu yarışta yarış kazanmamış bir atın gelme olasılığı çok düşük. Yani bir mucize olur bu gerçekten. Ben böyle bir şey olacağını zannetmiyorum. 1, 2, 3, 4 yeterli arkadaşlar.
Küçük kupon, geniş kupon ayırmadım bir önceki koşuda çünkü çok yakın isimler start alıyor. Üçüncü koşuya geldim. Saat 10'da 2 yaşlı İngilizleri 1100 metrede kum pistte izleyeceğiz. 7 adet safkan start almakta. Yani benim buradaki favorim 3 numara Great Hopes. Ferit Yardımcı ile birlikte 12 gün evvel 3. olan safkan bir önceki yarışı 4.lükle tamamladı. Ve Ranıloğlu 4 numara 12 gün evvel 3. olan safkan, o da burada etkili olmasını bekliyorum. Bilhassa bu iki atın net bir şekilde fark yaratabileceğini söyleyebilirim. Kalan safkanlardan burada Necmi Altın dersindeki 1 numara Black Divine'a bir fırsat tanımak lazım. 12 gün evvel 4. oldu. Tabii kısa mesafe ve çok yeni başlamış isimler bunlar. O yüzden size bir idmanları da göstereyim. Bir sürpriz var mı yok mu vesaire için. Zaten atların tamamı Şanlıurfa'da çalıştı. Tamamı 22 Mayıs tarihinde çalıştı. Şartlar uygun, şartlar aynı. Burada şartlar bakımından dikkat çeken tek bir safkan var. O da Kızım Rabia 6 numaranın 38-80-25-40'lık idmanıyla gayet hızlı bir idman yaptığını söyleyebilirim arkadaşlar. Tüm mesafeler itibariyle hem 600 hem 400 itibariyle iyi durumda bir idmanla geliyor. Bu sebeple burada 6 numara Kızım Rabia'ya da hiç tabelası olmamış bir at olmasına rağmen idmanından ötürü bir fırsat tanıyabiliriz. Henüz 3. startına çıkacak. Bence ihtimal hala var o yüzden. Dediğim gibi 3, 4, 1 küçük kupon, 6 numara ilavesi, geniş kupon İsa Köz dersindeki Kızım Rabia yazıp geniş kupona çıkabilirsiniz arkadaşlar. Dördüncü koşuya geldim. 6 at start almakta, 15 handikap dişilere mahsus. 3 yaşlı İngilizler 1800'de kuma çıkıyorlar. Saat 10.30'da koşulacak. 6 at içerisinde bu arada grubun yakın olduğunu söylemem lazım birbirine. Bilhassa handikap olmasıyla birlikte kilolar sebebiyle normalde yakın olmayacak, rakip olmayacak olsalar bile kiloların bu dengede olması ötürü bütün atlar birbirine rakip oldu diyebilirim. Ama tabii ki bizim bir favorimiz var. Burada 2EO 3 numara Ferit Yardımcı ile birlikte hem kilosu uygun hem de 12 gün evvel üçüncülüğü var. Tabela durumu uygun durumda. Son 6 yarışta bir galibiyeti var sadece. Tabii bu birazcık sıkıntı ama yine de ilk tercihim oldu. Tabii 6 yarışta 3 galibiyet çıkaran, son yarış 6. da kalsa 1 numara Lady Isis Aziz Akdemir'le birlikte bu grupta kesinlikle yazılmalı. 2 numara Habbuşe yine bir diğer tercih olarak düşünülmeli. O da 57,5 kiloda uygun durumda, 19 gün evvel de 3. olmuş vaziyette geliyor ki bu mesafede 2.02'si ile birlikte grupta en hızlı isim. Geriye kalan isimlerden de sürpriz bir deneme Necmi Altın'dan Big Baby Jane 6 numara olabilir. O da 52,5 kiloda olmasıyla tabii ki bir fark yaratabilir. Burada 6 numarayı geniş kupon için tavsiye ediyorum. Aksi takdirde 3 atlı bir oyun tabii ki burada daha tercih edilebilir durumda gözüküyor. Yani 3 numara, 1 numara ve 2 numara küçük kupon, 6 numara ilavesi ise bu koşu için arkadaşlar geniş kupon olarak karşımıza çıkmakta.
Gelelim 5. koşuya. Saat 11'de 6 at start alıyor. Şart 3 3 yaşlı İngilizler 1200 kum pist yarışı olacak. 6 at içerisinde favorimiz burada 2 numara Ünlü'nün oğlu Mahmut Ünlü ile birlikte start alacak olan Safkan 14 gün evvel kazandığı yarışta dikkat çekiyor. Bir idmanları da göstereceğim size. Zaten Ünlü'nün oğlu gördüğünüz gibi 22 Mayıs'ta Mahmut Ünlü ile çalıştı. Rahat tempo sayılabilecek bir idman. Diğer isimlerden de tabii Rotoshow'un iyi bir idmanda geldiğini söyleyebilirim. 38-80 25-70 itibariyle burada hızlı bir idmana sahip Aziz Akdemir idaresinde çalışmış Rotoshov. Nitekim yarışta da Aziz Akdemir'le birlikte start alacak. 14 gün evvel 3. kalmasına rağmen bence tercih edilmeli. Ve tabii Mehmet Şakir'le 1 numara Freed. O da bu mesafede 1.15'leri görmüş bir at. 19 gün evvel kazandı. Neden olmasını dedirtiyor bu yarış için. O da iddialı olacaktır. Bir numarayı da tercihlere alabiliriz arkadaşlar. Bu yarışta 1-2-4 3 atlı oyun yeterli. Geniş kupon yok. 1-2-4 herkese 3 at diyorum bu yarış için. Gelelim 6. ve sonuncu koşuya, aynı zamanda saat 11.30'da izleyeceğiz. Artık bayağı bir gün bitimine doğru geliyoruz. 14 handikap 3 yukarı İngilizler 2000 metrede kum pistte çıkacaklar. My Most Special'la Gözü Kara Batı'nı mekür olarak start almaktalar. Yani 10 at var gibi de yorumlayabiliriz ekürüyü tek sayarak. Arkadaşlar favorimiz bu yarışta net bir favori değil. Yani bu yarış birazcık daha ortada bir yarış. Yunus Çelikbaş'ta Baba Hamdi 3 numara ilk tercihimdir. 12 gün evvel 5. oldu Safkan. Daha evvel bir ikinciliği bir üçüncülüğü var. Burada da iddiasını yüksek görüyorum. Devamında Mehmet Şakir'le Lion Actor 4 numara aprantisiyle 58 kiloya düştü o da. 19 gün evvel 5.liği var. 2 yarıştır 5. oluyor bu Safkan. Ekürülere şans tanıyacağım. Aziz Akdemir'le Gözü Karabatı'nın çok iddiası var diyebilirim burada. 4 yarıştır tabela yapan bir safkan olmasıyla birlikte şansı yüksek olacak. Ekürisi Levent Taptık binecek. My Most Special'da 14 gün evvel 4. olmuştu. Kalan atlara gelmeden önce şu küçük kuponu bir tekrarlayalım. 3, 4, 7 arkadaşlar küçük kuponumuz oldu bu yarış için. Geniş kuponlarınızda tercih bakımından bir sürpriz denemesi Ferit Yardımcı ile birlikte 20 günlük arasından Lord Martin 8 numara olabilir. Ve bir de arkadaşlar bence yine bir sürpriz olabilir ama Ganyan ne çıkar bilmiyorum. Necmi Altın'la Windmill 5 numara denenebilir. Toplam 5 ata kadar çıkabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu yarış zor bir yarış, ortada bir yarış. Kimin geleceği, ne yapacağı, ne edeceği hiç belli olmaz. Temkinli davranmakta fayda var. Geniş kuponcular daha rahat edersiniz. En azından iki tane daha sürpriz ihtimalli isim burada öneriyoruz. Tabii ben sürpriz diyorum ama dediğim gibi yani biraz da jokey tercihlerinden ötürü bu atlar Ganyan'da ne çıkar bilemiyorum. Ama sürpriz olmaları gerekir normal koşullar altında. Siz de görüyorsunuz o atların tabelaları vesairesini. Ama tercih edilebilir durumdalar. Biz de o yüzden tercih ettik. Yani dışarıda bıraktığımız Nightmare, Grand Meteor gibi safkanlar var bu yarışta. Mecbur, yani mecbur diğer illeri de düşünmemiz gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz ki diğer iller demişken zaten burada Programın sonuna geldik. Diğer illerde arkadaşlar farklı programlar var. 9 koşu ve 10 koşulu olmak üzere iki farklı altılı var. Ankara'da 9, İzmir'de 10. İkişer altılı mevcut. Bu arada ilk yarıştaydı biliyorsunuz Banko tekimiz 2 numara Sehar. Tekrardan hatırlatmış olayım onu da. Diyarbakır'da ilk altılıda zaten bir tane altılı var. Birinci koşuda ilk ayakta 2 numara Sehhar'a burada tek olma şansı verdik. Yolkıran'la birlikte eküriydi. Ankara yayında 9 koşu 2 altılı, İzmir yayında 10 koşu 2 altılı. Onları da seyredebilirsiniz arkadaşlar. Hepsi kanalımızda mevcuttur. Farklı videolar halinde biliyorsunuz ki. Bunların devamı için kanala abone değilsek bir abone olalım. Videoyu beğenelim. Beğeni işareti var. Sağ tarafında teşekkürler desteği bulunuyor. Oradan teşekkür desteği verebilirsiniz. Bize video bazlı destektir. Veya katıl üyesi olabilirsiniz. Kanalımızda ana sayfada gözükmektedir. Katıl butonuna tıklayarak aktif vaziyette şu anda istediğiniz üyeliği seçebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen destek amaçlıdır. Zorunlu değildir. Bilginize diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.